Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ara ara sorulan bir soruya cevap vermek istiyorum. Savaş puanı nasıl yükseltilir? Evvela şunu bir söyleyeyim arkadaşlar. Savaş puanı ile prestij aynı şey değildir. Savaş puanı şu anda bizim karakterlerimizde görmüş olduğumuz. Mesela Doktorluğumdaki yirmi beş bin veyahut da işte Gümüş Sörfçü'deki yirmi bir bin. Bunu daha çok dört yıldız üzerinden soruyorlar. O yüzden bir dört yıldız söyleyeyim ama şöyle baktığımda mesela benim Doktor Doom'um dört yıldızı sekiz bin yüz yirmi dört. Ama seninki mesela nedir? Atıyorum altı bindir, yedi bindir, beş bindir falan filan. Bu çok geliyor. Mesela diyor ki işte yayınlarda özellikle çok soruluyor. O <laughs> diyor ki ya diyor benim diyor işte atıyorum örümcek adamım diyor dört bin, seninki nasıl altı bin? Benim işte Anka kuşum beş bin, seninki nasıl yedi bin sekiz yüz gibi sorular geliyor. Bunlar arkadaşlar tamamen ustalıklarla alakalı şeyler. Başka hiçbir şey değildir. Bu ustalıklarla alakalıdır. Bunu söyleyeceğim ama e, prestij ile savaş puanının arasındaki farkı bir kere daha sormak istiyorum. Prestij ustalıksız ham haldir. Ustalıksız. Mesela doktorluğum sekiz bin yüz yirmi dörttür. Ama bütün ustalıkları kaldırdığında beş bine düşer mesela. Afaki sallıyorum rakamı. Bu ham halidir arkadaşlar. Ustalıkları eklediğinizde karakterlerinizin eğilmi, eğildiği konuya göre artar. Mesela benim ustalıklarımda saldırı puanları üst safhada. Şöyle baktığınızda saldırıya yirmi yedi vermişim. Savunmaya yirmi bir, beceriye on bir vermişim. Saldırı babında özellikle saldırıyı çok daha yükselten sıvı cesaret ve çift taraflı arkadaşlar bende maksimum seviyede. Bu sebeple saldırı hero'ları, bendeki saldırı hero'ları daha yükseğe çıkıyor. Mesela Doktor Doom işte atıyorum yirmi beş bine çıkıyor. Mesela baktığınızda Wasp on dokuz bin altı yüz altmıştır. Apocalypse on dokuz bin yüz otuz. Fakat Prestige'de Apocalypse on, daha üsttedir. Ama Wasp daha saldırı ağırlıklı bir karakter olduğu için ve ustalıklarım oraya döndüğü için odur. Eğer defansif ustalıklarıma verseydim veyahut da beceride sınıfsal ustalıklara verseydim o zaman onlar gelişirdi. Mesela e, ustalıklardaki mistik ustalığı maxlarsanız bu sefer mistik karakterleriniz yükselmeye başlar savaş puanı olarak. Yani tamamen bu mevzu e, ustalıklarla alakalıdır arkadaşlar. E, çok da bir ehemmiyeti yoktur. Yani bir karakterin savaş puanının yüksek olması veya düşük olması çok önemli değildir. Aksine siz ustalıklarınızı ne için kullanıyorsunuz? Yani neye yönelik kullanıyorsunuz? Mesele odur. Mesela elinizde atıyorum kim vardır? Ee, bir Ghost vardır mesela. Ghost kanama zehir açığı her türlü absorbe eden mükemmel bir karakter. Kaptan Marvel vardır. Omega Red vardır. Başka kim vardır? Clairvoyant vardır. Kitty vardır. Herkül vardır. <clears throat> Ondan sonracıma ne olabilir başka? Diablo vardır.
Warlock vardır gibi gibi. Bu tarz karakterleri kullanıyorsanız mutlaka Corvus vardır. Corvus'ta atlamayalım da şimdi altı yıldız olmadığı için listeye giremiyorum ama neyse. Bu karakterlerde kanama zehri açmanız şart arkadaşlar. Açmazsanız ne olur? Ölür müsünüz? Ölmezsiniz. Hayattan da kopmazsınız. Fakat e, karakterlerin gerçek gücü buradadır. Siz burada oynarsınız abi. Siz aşağıda oynarsınız. Mesela Quake oyuncular için çok önemlidir kanama zehirin açık olması. Kanama zehri açık olmayan bir Quake'çi buradadır ve Quake'den artık isyan eder. Ama kanama zehri açık oyuncu buradadır. İsyan etme seviyesi daha yukarıdadır. Aşağıdaki Gundi der ki mesela ya iki yüz üç yüz bin can olan adama da Quake artık alınmaz der. Yukarıdaki Gundi de beş yüz altı yüz binin üstündeki adama alınmaz der. Aradaki fark böyle olur. Veyahut da kimle oynuyorsun? Mesela bir Sunspot oynuyorsunuzdur. <clears throat> Hyperion'da gerçi her iki tarafta oynayabilirsiniz ama Sunspot oynuyorsundur. Doktor Doom oynuyorsundur. İşte başka kim var böyle çok özel saldırı attığın? C G R duruma göre değişir. Ee, Profesör X oynuyorsundur. Bu tarz sürekli özel saldırı karakterlere karşı da bu sefer e, kanama zehir açarsanız yer tam tersi olur. Kanama zehir açarsanız buradan verim alırsınız. Kapalı da burada. Çünkü adamlar özel saldırıyla iş yapanlar. E, kanama zehir açmanız demek arkadaşlar. Özel saldırı, her özel saldırıda geri tepme hasarı almanız demektir. Bu yüzden savaş puanı yerine göre değişir. Ha, bu arada ben kanama zehirini nasıl açtığımı da söyleyeyim ufaktan. Ben arkadaşlar kanama zehri <clears throat> savaş puanını yükseltmek için açmıştım. Tabi bakıyordum böyle milletin hep böyle savaş puanları yüksek, benimkiler düşük. Ya diyorum niye arkadaş bunların yüksek de benimkiler düşük. Ben de yükselteceğim falan diyerek açmıştım. Ve ilk açtığım zamanlarda ulan Allah kahretsin ya böyle saçma bir şey mi olur oyunda, ne, ne saçma bir şeymiş deyip defalarca kapatıp açıp kapatıp açmıştım. Tabi oyundaki hero yelpazesinin genişlemesiyle beraber kanama zehrinde faydalarını iyice gördükten sonra ve arenaya da ağırlık verince mevzu ondan sonra patlamıştı. Benim de kanama zehri açma hikayem böyleydi arkadaşlar. Hatta bir defter tutuyordum böyle. İşte kanama zehri açarsam savaş puanları ne kadar yükseliyor. Her ustalık ne kadar savaş puanı veriyor gibi e, bundan yıllar evvelinde yaptığım bir not defterimde vardı. Artık yok o not defteri, G G oldu. İnşallah faydalı olmuştur. Kafasında soru işareti olan arkadaşlarımıza soru işaretlerini kaldırmışızdır. İzlediğiniz için teşekkür ettik. Destek olmak isterseniz like atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Hayal Bank'a yüz bin dolar bağışlayabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.